Lavukların biri bırakmıyor. Bu gayet kararlı. Bir takım geliyor ya herhalde.
Silah bulan kazanır.
Onlar da 3 kişi, biz de 3 kişiyiz. O iki takım iki. Ulan silah mermi koymuş.
Buraya gel.
Silah yok. Allah belanı versin senin ya. Silah ver, silah ver, silah ver.
Enemies ahead!
Abi. Yandaki binalar dolu ha.
Seni vallahi boku yedik ya. Bende pompalı var.
Kanka bu sol taraftakiler silah bulamadılar.
Ama da biz de bulamadık da. Şimdi şurayı basalım mı yan binayı? Aha onlar geçti.
Silah, silah, silah.
Öldürdüm öldürdüm. Gel gel.
Ay anasını avradını.
Çıkalım buradan. Çıkalım. Çıkalım çıkalım. Araba bulalım.
Ya da fark etmiyor ya. Geç adam neredeyse.
Önümüzde adam, önümüzde.
Çıktı mı dışarı?
Soldan girin. Şöyle gel, gel buraya, gel buraya.
Aha bahçe. Aha biri buggy ile gidiyor.
Evet.
O gidenlerle olmasın.
Hani sür, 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 sür. Odur, sür. Yakınsa odur.
Devam et Sait. Durdular mı?
Watch out!
Aşağıdan gelebilir adam ha bir tane de.
Aynen.
Oğlum bu bot gibi lan.
O bottu ya. Aa şeyde
Hadi şu aşağıya başlayalım ya.
burası dolu.
Enemies ahead!
Oğlum solunuzda adam.
Vallahi. Taş arkasında adamlar ha.
Şurada bir dürbün mürbün yok mu ya?
4x var bende, bırakıyorum. Gel al.
Tamam tamam, buldum ben burada.
Bir tane bayılacağım şimdi. Basacağız orayı.
Bir info atın sana.
Marked a location.
Ben bir o zaman bir tepe arkaya gidiyorum.
Çıkacaklar oradan, çıkacaklar. Yaklaş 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 yaklaş. Aa şurada da adam var.
Yaklaştım. Siste bir adam daha var. Araba geldi. Aha. Bir daha düştü. Sait beni tutsana. Tamam bunlar bitti zaten. Oradaki kaldı bir. Bravo.
Bitti bitti bitti.
O biraz acemi, ondan ben keserken fark ettim zaten. Öbürü kesse öyle kesmiyor. İşte tamam. O acemi kesişi. Küçük küçük böyle şey. Bir saatte kesti baksana.
Enemies ahead.
Aa, araba araba. Arkamızda geliyor.
Ne?
Takla attı lan.
Enemies ahead.
Dön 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 dön.
Şu tepeye çık. Tepeye çık. Ha geldi, solda solda solda. Bas bakayım, iyi bir açı bulursam. Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Aa kaçtılar salaklar. Bir baygın.
Evlerde var. İçeride evlerde.
Alan Atay. Kakay. Kadir kim lan o acemi? <laughs> Acemi kesen kim?
Nereye düştü lan?
Watch out. Watch out. Watch out.
Aha.
Düşman görüldü.
Aynen. Gördüm de gelecekler mi onlar bir dakika.
Watch out.
Lan lan.
Biri düştü, biri düştü. Sür arabaya sür.
Dur.
Gelin gel.
Dur indim ben lan.
Eve durdular zaten, tamam.
Gelsene bana gelin bana. Bana gelin bana gelin. O lavuğun biri düştü.
Araba geliyor buradan.
Ona öldürmeyin tamam mı?
Enemies ahead.
Onu öldürmeyin. Onu öldürmeyin. Sıkalım gelmesin ona. Sıkalım gelmesin. Lan oğlum niye öldürdün onu lan? Niye öldürdün?
La, oğlum onu öldürmedim manyak. Arabaya sıktım ben.
Onu demiyorum lan. Kim öldürdü benim vurduğum adamı?
Ya Sait mi öldürdü seni? Oğlum o araba nereye gitti ya?
Bura çok açık. Bura çok açık. Bura çok açık.
Hayır hayır hayır, adamları net görüyoruz. Bak yerde yatıyor.
Tamam çok açık diyorum. Açık. Sadece o anlar yok ki oyunda. Onu diyorum.
Kanka boş ver ya, gel ya. Tam yeri ya. Başka biri gelirse kaçarız.
İyi bakalım.
Onların arabasını alabilseydik.
Biri de burada, adamı vurdum bir tane demin de.
Enemies ahead.
Salın mı şu evdekini? 3 kişiyiz.
Bunları bassak alırız gibi ha. Bunlar biraz şeye benziyor.
Aa düşürdüm. Koş koş koş.
Hadi hadi al gel. Al gel arabayı. Al gel. Al gel. Ben bakıyorum ona gidene.
Sağ evdeki düştü. Sol evde de vardı. Ondan.
Daha kimse gitmedi. Daha kimse gitmedi. Ya bas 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 bas.
Gel gel gel.
Daha kimse gitmedi. Bas.
Bu evde var. Önce bunu basalım. Oğlum.
Of beni düşürdü. Beni düşürdü. At, balkonuna geldi. Balkona geldi. Balkona geldi. Beni bitiriyor. Sıkın şuna.
Hadi be oğlum ya.
Bitir ya. Bitir şu şerefsizi. Helal lan.
Nerededir o?
Oradan şey yaparız ya.
Görüyor.
Alan zaten alan son alan ya. Önümüzde.
Aha araba var.
Aa araç var. Sür sür sür. Sür sür sür. Bir tane yedi benden. Kar yedi.
Bas bas.
Tek kişi ya. Tek kişi bu.
Gel Burak.
Beni de al. Sür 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 sür.
Ya oğlum benim bu kontroller niye gidiyor?
Bomba attı herhalde lan. Bomba attı herhalde. Gelsene geri.
Oo 60. Tam onu bekliyordu adam ha. Of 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 yukarısı.
O biri sıkıyor.
Bunun arabaya al. Gel gel gel. Gel.
Sür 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 sür.
Alırsan durursan alırız şunları.
Nerede adam onlar? Siz diğerlerini gördünüz mü?
Şurada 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 şurada.
Geç geç. Arabayla gez. Arabayla gez. Bak burada. Arkana dön.
Marked a location.
Şuraya git. Bak bak. Bak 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 bak.
Ha gördüm. Sık sık sık.
Devam et, devam et, devam et. Durma.
Dolan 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 dolan.
Devam et, devam et, durma.
Bitir bunu. Dur ben bitiriyorum. Sıkmasın.
Sıkma, sıkma.
Lan pardon pardon.
Tamam.
Devam et, devam et, devam et. Şuraya doğru devam et.
Marked a location.
Şurada şurada. Ha mantar önü mantar önü.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Dışarıda var biri de.
Devam et. Şuraya doğru.
Watch
Dursak mı şurada?
Şuraya doğru.
out!
Şuraya doğru devam et. Şuraya doğru.
Marked a location.
Şuraya doğru.
Marked a location.
Dur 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 dur. Çok vurdum ona. Üsttekine çok vurdum.
Beyler alan, bu alan vurur bize. Bu alan vurur bize. Gitmemiz lazım.
Arabaya binsek patlatırlar mı?
Patlatırlar bunu.
O zaman üste üste. Üste koş abi. Üste koş.
Aynen. Uyanık gidelim. Yatıyorlar burada. Ha adam solda. Daha devam var. Arka sıkıyor.
Bir kişi daha var.
Arka sıkıyor.
Alan geldi.
Tamam aldım onu. Araba yok mu ya? 3 kişi kaldı zaten de.
Oğlum çok vuruyor ya. Ben gittim.
Vallahi.
Hızlı da gidiyor. Yetişemiyorum. Aynen gittim ben gittim. Elveda gençliğim. Bunu olmadı ya. <clears throat>
Hadi lan.
Kapandığında daha çok vuracak.
Hadi lan son hadi. Oo yukarıda adamlar Sait.
Ağaç arkası ağaç. Şimdi çık kanka.
Adamlar bizi görmedi mi?
Bilmiyorlar, sizi bilmiyorlar. Görmedi, görmedi, görmedi. Çık şimdi çık. Bakmazken çık. Oradan gidersen görebilir ama ya. Biraz sağlı veya sollu git. Burayı tahmin etmezler çünkü alanın dibi.
Buradan çıkabilirsem zaten tam arkalarındayım.
Sait ama uzaksınız birbirinize. Önce sahilde bekle.
Burası çıkmıyor zaten. Allah'tan. Bak bak hemen yatıyor.
Son adam.
Alırsın şuradakileri be Kadir.
Canını bas.
Alırsın. Alırsın.
Öbürü nerede görmüyorum ama.
Alırsın. Bak şuradan da sıkan var.
Marked a location.
Bitirebilirsen sağdan başla bitirmeye.
Bitir bitir bitir.
Can basmadım can. Öbürü sıkıyor, öbürü sıkıyor. Gösterme, sağa çekil. Sağa çekil, öbürü sıkıyor.
Tamam dur.
Alır alır. Dur bakalım, sessiz oldu. Alırsın kanka.
Bir canımı fullleyeyim.
İki kişi. Birisi ilerideydi. Birisi ağacın arkasında.
Hayır.
Dur bir dakika, bombaları bir dinleyeyim. Nereden atıyor?
Hayır hayır, şans sadece o kaldı ya. Sadece o kaldı. Baygın diğeri sağda. Bak ona gidiyor.
Tam baygını.
Baygın ona gidiyor. Bak baygın ona gidiyor. Kaldırtma kanka.
Nerede la, ben görmedim.
Sağdan da git. Sağdan tepeyi kullanabilir.
Sağdan gitsene sen. Baygını kaldırıyor şu an. Ha bak bak arkadaşına gidiyor şu an.
Bombaya dikkat. Gidiyor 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 gidiyor.
Atma atma, bomba bomba atma. Koş koş koş.
Dur la dur.
Kanka arkadaşına kaldırmaya gidiyor.
Dur oğlum bir dakika ya.
Adam bakıyor.
Şu an tutuyor. Şu an tutuyor.
Zor oldu, kötü oldu bu.
Yes.
Helal helal. Helal be.
Ah.